Anneanne. Anneanne.
Ha, sö- söyle çocuğum.
Babam neden gitmişti?
Ah, hoppala. Akşam akşam nereden aklına geldi şimdi bu?
Merak ettim.
Neden gidecek oğlum? Hayırsız da ondan işte.
Yani insanın gitmek için daha büyük bir sebebe ihtiyacı olmalı be anneanne.
Gitmek isteyenin sebebe ihtiyacı olmaz.
Yani ne bileyim. Sonuçta gitmek kalmaktan daha zor. İnsan öyle bir anda her şeyi geride bırakıp da gidebilir mi?
Gitmek istiyorsa gider oğlum. Zaten gitmek isteyene de kal diyemiyorsun.
Peki sence ben de babam gibi biri miyim?
Ay, tövbe. Tövbe, Allah korusun ya Rabbim. Ne, ne biçim laf o? Aa, sen huyunla suyunla tıpkı annen gibisin yavrum. Onun gibi melek, onun gibi temiz kalpli, onun gibi güzel, pırlanta gibi çocuksun sen.
Beni hiç tanımıyorsun ben anneanne.
Ya tanımıyorum. Seni ben büyüttüm. İnsan evladını tanımaz mı hiç? Ben senin ciğerini bilirim ve ciğerini. Sen yine bir şeyleri kafayı takmışsın böyle olur olmaz abuk subuk konuşuyorsun ha. Ha? Ne düşünüyorsun yine? Senin yerinde başkası olsaydı çoktan huzur evine postalamıştı beni.
Ya o zaman ben kimin dizinde yatacaktım böyle?
<laughs> Ay oğlum benim. Yatacak diz muhakkak bulurdun sen, merak etme. Murat.
Hı.
Hani bir komşunuz vardı eski mahallede otururken üst katımızda oturan Müjgan Hanım. Onun bir kızı vardı. Neydi adı onun?
Onu nereden hatırlayayım ben şimdi?
Be- Beyza. Ay Beyza. Tamam hatırladım. Vallahi hatırladım şimdi.
<laughs> Nereden hatırladın ya?
Ay ne bileyim ben böyle bir, birden aklıma geliverdi işte ama çok mutlu oldum biliyor musun hatırlayınca. <laughs> Ay çok sevindim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yakında sen beni huzur evine postalayacaksın vallahi.
Tövbe de, tövbe de, dilimi de.
Oh! Hatırladığın şeylere bak ya.
Eşek kafalı.
İyi bir kaşı var azıcık.
Hadi kaşıyım.
Evet öyle.
Burası mı?
Ha. Elin çok boş durdu.